Kısır için bir su bardağı köftelik bulguru kullanacağız. Ardından yarım su bardağı sıcak su koyacağız. Karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra üzerine streç filmle örtelim. Sonra bir köşede dinlemeye bekletelim. Diğer malzemelerini hazırlayacağız. Tavamıza bir yemek kaşığı yağ alalım. Ardından içine bir adet soğan ekleyeceğiz. Kavuracağız. Bundan bir yemek kaşığı salça kullanacağım. Siz 1,5 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı kullanacağım. Soğanı köftemizin içine atacağız. Yeteri kadar tuz atıyoruz içine. Ardından karabiber. Ardından kimyon. Sonra pul biberi. Sonra bir yemek kaşığı nar ekşisi ekledim. Yarım çay bardağı yağ da ekledim. Şimdi karıştıracağız. Kısırın içine 3 adet marul, 2 adet orta boy soğan, maydanoz ve yeşil biber, pardon, salatalık ile 3 adet yeşil soğan kullanacağız. Tüm malzemeleri koyup karıştırdık. Ben karıştırdıktan sonra içine biraz limon da sıktım. Ondan sonra tekrar yine karıştırdım. Siz de aynısını yaparsınız. Kısırımızı yaptım. Hepinize afiyetler olsun.